İzleyeceğiniz bu yaşanmış öykünün gerçekliği dikkatlice ve etraflıca araştırılmış olup aslına uygun olarak sunulmuştur.
İşin sırrı şaşırtmaktır. Düşmanınızı öyle hızlı savurmalısınız ki tepki gösterecek zamanı bile olmasın. Bir atar damardan diğerine kadar kestiğinizden emin olmalısınız. Acımasız ve korkusuz olun. Onu yere savurup hızla boğazlayın. Merhamet etmeyin.
Çölde tek bir amaç için yaşayıp eğitim almıştık. Mısır'a dönüp hükümeti devirmek için. Allah için her türlü zorluğa göğüs germeye hazırdık. İslami çağrı hariç hiçbir şey umrumuzda değildi. İki seçeneğimiz vardı. Ya ölüp cennete gitmek ya da savaşı kazanıp yaşamak. Ben ateşli silahlarda uzmanlaştım ve keskin nişancı olarak yetiştirildim. Kim Allah yolunda savaşırken öldürülür veya galip gelirse biz ona büyük bir mükafat vereceğiz. Kardeşin artık cennette Mustafa. Bunu aklından çıkarmadan kendini bu düşünceyle avutmalısın.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin.
Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz diyor Allah.
Esselamu aleyküm Emir.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Eğitiminiz nasıl gidiyor kardeşler?
Çok iyi gidiyor Emir.
Şükürler olsun. Oturun lütfen.
Emir bizi düzenli olarak ziyaret edip hazır olup olmadığımızı kontrol ederdi. Bir gece bizlere bir Kahire gazetesinden bir grup misyonerin tutuklandığını okudu. Hastanelerinden birinde seks ve para karşılığında inancı zayıf olan Müslümanları dinlerinden döndürmekle suçlanıyorlardı.
Hastanelerinden birinde seks ve para karşılığında inancı zayıf olan Müslümanları dinlerinden döndürmekle suçlanıyorlar.
Kafirlere ölüm!
Sakin olun, sakin olun.
Susun! Bu hepimizi aşağılayan bir şeydi. Ramazan ayındaydık ve Allah'ın yanında yeteri kadar durmadığımızı hissettik. Herkes çok sinirlendi. Benim içinse bu Hristiyanlardan nefret etmem için bir başka sebepti.
Hristiyanlar doğru olduklarını ve kendi kitaplarının Allah'ın kitabı olduğunu söylüyorlar ve o kitabın inen son vahiy olduğunu.
Hristiyanlığın yayılışına son vermeye yemin ettik. Her ne pahasına olursa olsun. Bunu başarmak için elimizden gelen her şeyi yapacaktık. Emir silahlı çatışmayı yasakladı. Onun yerine mantığımızla çatışacaktık. Bir kitap yazıp İncil'in değiştirilmiş olduğunu ve güvenilemeyeceğini kanıtlayacaktık.
Şimdi sizlere soruyorum. Onların kitabının değiştiğini ispatlayacak bir kitap yazacak olsanız ne yazardınız yoldaşlar?
Bunu başarmak için her şeyi yapacaktık. İyi de bu kitabı kim yazacak?
Ne oluyor sana? Bir kitaptan mı korktun?
Annem Hristiyanların bu kitap sayesinde büyü yaptıklarını söyler. Ve bu kitabı okuyan herkesin büyülerinin etkisinde kaldığını.
Ve bir lanetin de ben okumam. Hayır, hayır, kesinlikle okumam.
Benimle tartışma Halil. Allah'a ve mahşere inanıyorsan dediğimi aynen yapmalısın Halil.
Hayır Emir, başkasını bul. Hayır, hayır.
Halil,
Emir, sana yalvarıyorum. Bunu başka birine yaptır.
bana bak. Bu görevi senden daha iyi bir şekilde yapacak başka birinin olmadığına eminim Halil.
Ama benden Onlar gibi olmamı, onlar gibi düşünmemi istiyorsun. Bunu nasıl yapacağım? Benden Mısır'daki tüm Hristiyanları öldürmemi istesen tamam ama bu kitabı ne okumamı iste ne de ona dokunmamı.
Bak Halil, içindeki Allah ateşi dikkate şayan ama bu ateş mantığını kör etmiş. Senin sezgilerin körelmiş Halil. Eğer bu görevi tamamlarsan kazanacağın onca onur ve saygıyı göremiyor musun Halil? Yahudi ve Hristiyanların yalanlarını ortaya çıkaran ilk kişi sen olacaksın. Ödenek olarak da sana ayda beş yüz pound verilecek. Bu parayı sana kendim getireceğim Halil.
Çöldeki kampı terk ettik ve ben de evime döndüm. Hiçbir iş yapmadan bir ay geçti.
Çocuklar, dizide bugün ne oldu?
Ah hiç sorma anne.
Ne oldu söylesene.
Zavallı kadın oğlu sokağa koşup bir arabanın altında kaldı.
Ha? Şaka yapıyorsun.
Çayı bırak anne, biz de birlikte izle hadi.
الحمد لله، بس حبيت أقول لك إني اليوم صرت تأخرت على الشفت تاعي.
Halil.
Sana bin kere bu şeytani şeyi izleme demedim mi?
İzlemiyorduk. Ah!
Halil, o senin kardeşin.
Kafirler! Sonunda Emir'in buyruklarına uymaya karar verdim. Ona boyun eğip bana verdiği göreve başlamam gerekiyordu. Ama nereden başlayacağımı bilmiyordum.
Tevrat'ı okurken birkaç küçük çelişki örneği bulmuştum ama bunların hiçbir faydası yoktu. Çünkü Kur'an da benzer çelişkilerle doluydu. Eğer İncil'in doğruluğunu bu hataların zayıflatacağını iddia etsek, Kur'an'ı da aynı şekilde yargılamış olacaktık. Bu yüzden daha dikkat çekici hataları aradım ama hiçbir şey bulamadım. Tüm İncil'i okudum ama bulmayı ümit ettiğim hiçbir şeyi bulamadım. Hristiyanların kitabındaki ayetlerin tek birinde bile ne Muhammed isminde gelecek olan bir peygamber vardı ne de Ahmet isminde.
Senin ihtiyacın olan şey burada Halil. Al.
Gerçeği göstermek mi?
Bu kitapta Muhammed Peygamber'i gösteren yirmi altı referans listelenmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Aleyhisselatü vesselam.
Tevrat ve İncil'de bulunan referanslar.
Bunu neden daha önce göstermedin?
Bak Halil, İncil'i önce kendi başına okumanı istedim. Kitabı okuduktan sonra vardığın sonuçları kim tartışabilir ki Halil? Halil, oğlum, yazacağın bu kitap, bu konuda yazılan diğer kitapların hiçbirine benzemeyecek, inan bana. İnşallah bize muhteşem sonuçlar verecek. Allah isterse Halil, Allah isterse göreceksin.
Kitaptaki tüm yirmi altı referansı kontrol ettim. Hepsini tek tek inceledim. Hiçbiri hiçbir şeyi kanıtlamıyordu. Ben de Rab, İncil'in değiştirilmiş olduğunu kanıtlayamıyorum. Ve Muhammed Peygamber'in İncil'de geçen hiçbir bahsini de bulamıyorum. Niçin yaşıyorum? Kime tapınıyorum dedim.
Eğer İncil doğruysa Kur'an'ın geleceği ne olacak diye düşündüm. Aynı anda ikisi de doğru olamazdı. Çünkü farklı yönleri işaret ediyorlardı. Bu yüzden oturup Kur'an Tanrı Sözü mü isimli bir araştırma yazısı yazmaya başladım. Bitirdiğimde iki yüz üç sayfa uzunluğunda oldu. Sonra bir gün Emir bana sürpriz bir ziyaret yaptı.
Lütfen siz burada biraz bekleyin. Halil az sonra gelir.
Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Sonunda yazmaya başladı. Kur'an Tanrı sözü mü? Ne oldu sana Halil? Ne yazdın sen? Bana Kur'an'ın Tanrı sözü olmadığını mı söylüyorsun?
Eğer bana inanmıyorsan al kendin oku. Vardığım sonuçtan mutlu olduğumu mu sanıyorsun? Bu görevi başkasına ver diye sana defalarca yalvardım. Sense bana Allah'ın beni seçtiğini söyledin. Suçlanacak biri varsa o da sensin. Tamam mı? Ben değil.
Sana Hristiyanların yalanlarını ortaya çıkar diye tonla para ödedik. Kafir!
Hayır, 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 hayır. Bana araştırmamı söyledin, ben de yaptım. Onların kitabı gerçeği söylüyor. Sadece o da değil. Kur'an'da İsa'nın yani Mesih'in Tanrı olduğunu söylüyor. Anlıyor musun?
Kapa çeneni!
Tanrı!
Kapa! Daha fazla konuşma! Seni uyarıyorum!
Kur'an diyor ki İsa benzetmelerde konuşuyor.
Kafir! Kafir!
Ve bulutların üstünde gelecek. Tüm insanların yargıcı olacak. El-Maide suresi. İsa'nın yaratma kabiliyeti var.
Kapa çeneni!
Ali İmran suresi. Hastaları iyileştiriyor. Ölüleri diriltiyor.
Kapa çeneni kafir!
İsa bulutların üstünde gelecek. Kur'an'ın dediği gibi mahşer günü tüm ulusları yargılayacak.
Seni geberteceğim! Seni öldüreceğim!
Yapma! Dur, yapma! Onu öldüreceksin!
Kafir!
Onu öldüreceksin!
Kafir! Öldüreceğim. Beni dinle. Bundan böyle sen ve ben birbirimizi tanımıyoruz. Gruptakilere bizi terk edip kafir olduğunu söyleyeceğim. Eğer bu saçmalığı başka birine gösterirsen seni kendi ellerimle öldürürüm. Kafir! Kafir!
Halil, Halil!
Ama beni dinleyen sizlere şunu söylüyorum. Düşmanlarınızı sevin. Sizden nefret edenlere iyilik yapın. Size lanet edenler için iyilik dileyin. Size hakaret edenler için dua edin. Ama ben size diyorum ki kötüye karşı direnmeyin. Sağ yanağınıza bir tokat atana öbür yanağınızı da çevirin. Kafirlerle savaşın. Çünkü onlar dinsizdir. Putperestlerin sizinle savaştığı gibi siz de onlarla savaşın. Allah'a inanmayanlarla savaşın. Savaşın, savaşın. Eğer baba, çocuk, eş bile olsalar öldürün.
Seni görmek güzel, iyi görünüyorsun. Buyurun.
Kartları dağıtacak mısın?
Afiyet olsun.
Alo Timothy, ben Halil. Hayır hayır, her şey yolunda. Sadece bir süredir seninle konuşmak istiyordum. Bir gün işten Hristiyan olduğunu bildiğim bir arkadaşı aradım. Benimle İncil hakkında daha fazla konuşur diye ümit etmiştim.
Evet, evet.
Ama korkup kapattı.
Timothy dur, kapatma.
Sonra beni korkutan bir olay yaşadım. Birisi içinde pasaportum ve İncil'im olan el çantamı çalmıştı.
Buyurun.
Affedersiniz, çantamı gördünüz mü? Bayım, bayım! Çantamı gördünüz mü?
Ne çantasından bahsediyorsun sen?
Ama kimliğim içindeydi ve ve İncil'im.
Bayım! Bayım! Telefon ücretini ödemediniz. Geri dönün bayım.
Rab lütfen beni duy. Bana yolunu göster. Tüm istediğim, tüm istediğim seni bilmek ve tüm kalbimle, ruhumla sana hizmet etmek. Seni çocukluğumdan beri sevdim. Tüm yaşamım ellerinde. Rabbim aklım karıştı. Sana ihtiyacım var. Tek Rab olduğunu biliyorum. Sen Müslümanların tanrısı mısın yoksa Hristiyanların mı? Eğer Müslümanların tanrısıysan İslam dışında her şeyi aklımdan silip at. Ama sen Hristiyanların tanrısıysan kalbime ışığını getir ki sana tapınayım. Yolumu göster Rab. Gerçeği göster lütfen Rab. O gece hayatım boyunca olmadığı bir şekilde derin bir uykuya daldım. Sabaha karşı bir rüya gördüm.
Hala hakkımda şüphelerin var mı?
Sen kimsin?
Senin aradığın benim Halil.
Hatırlamıyorum.
Kitabı oku.
Kitabı seviyorum.
Evet, biliyorum.
Ama tüm belgelerimle birlikte onu da kaybettim.
Kitap hiçbir zaman kaybolmaz. Ayağa kalk ve dolabını aç. Orada bulacaksın.
Halil.
Anne, beni bağışlamalısın. Doğru inancı takip ettiğimi düşünüp sana sert davrandım. Beni bağışla ve ayaklarını öpmeme izin ver.
Aman Tanrım, ne oldu oğlum? Sana ne oldu Halil?
Tanrı beni gerçeğe yönlendirdi. Bugün bildiğim Tanrı daha önce takip ettiğimle aynı değil. <laughs>
Sadece tek bir Tanrı vardır.
Evet anne. Bana seni sevmemi ve sana itaat etmemi söyledi.
Peki bu Tanrı kim Halil?
O gerçek Tanrı. Mesih'te ortaya çıkan İsa, Kur'an'ın yazdığı gibi.
Dur oğlum, eğer seni duyarlarsa delirdiğini düşünürler.
Sen ne dersen onu yapacağım. Ama bana inanıyor musun anne?
Neden sana inanmayayım ki? Hiç bana bu şekilde davranmadın. Git canım ve inan bana, Rab seni hiçbir zaman terk etmeyecek.
Lütfen anne beni bağışla. Lütfen.
Kalbim değişti.
Seni bağışlıyorum canım, seni bağışlıyorum.
Sevgi sayesinde değişti. Uyuyamayınca sabaha kadar oturdum. Gördüğüm her şey çok güzeldi. Beni fanatik ve tehlikeli olarak gören Hristiyanlar dahil olmak üzere karşılaştığım herkesi sarılıp öpmek ve onları sevdiğimi söylemek istiyordum. Günaydın George. Korkma sakın. Korkma, ben Halil.
Henüz açmadım bayım.
Seninle konuşmaya geldim.
Henüz açmadım.
Lütfen beni bağışlamanı isterim.
Lütfen benimle sonra konuş.
Lütfen.
Lütfen bayım, lütfen.
Lütfen, ben değiştim.
Değiştim mi?
Aynı kişi değilim artık. Değiştim. Geçmişte Hristiyan olduğun için sana kötü davrandım.
Bağışlamak mı? Değiştim mi?
Bağışlamanı hak etmiyorum. Lütfen bağışla beni. Bağışla. Ben değiştim.
Haleluya.
Bu da ne demek?
Zamanla öğrenirsin. Ne oldu sana? Gel hadi.
Lütfen.
Seni bağışlıyorum. Gel hadi.
Lütfen bağışla beni.
Seni bağışladım.
Ben değiştim.
Gel. Gel içeri. Gel içeri kardeşim.
Lütfen bağışla beni.
Gel.
O günden itibaren değişmeye başladım.
Halil, hoş geldin oğlum.
Beni tanıyan insanlar, iştekiler tüm değişimi yakından gördüler.
Rab İsa'nın yaşayan Tanrı'nın oğlu olduğuna ve seni kurtardığına inanıyor musun?
Evet, inanıyorum. Nefret ve kin dolu bir adamdım. Kiliseleri yaktım ve dükkanları soydum. Çok yanlış tutumlar sergiledim. Ama Mesih yaşamımı değiştirdi. İncil'in söylediklerine göre yaşamaya başlayınca sevgi dolu biri oldum.
Şimdi ben özgürüm. Oğul beni özgür bıraktı. Yaşam Mesih'tir. Ölümse kazanç. Geçmişte ölüm çirkin ve korku dolu bir hayaletti ama artık üstümde hükmü kalmadı. Ben şimdi Mesih'teyim ve her şey benim için yenilendi.
Merhaba. Sizce bir pars beneklerini değiştirebilir mi? Bir aslan ile bir kuzu barış içinde olabilir mi? Düşmanlarına karşı nefret besleyen ve şiddetle onların ayağını kaydırma düşünceleri ile dolu bir adam, barış ve esenlik dolu bir adam olabilir mi? Bu tür soruların Halil'in aklına hiç gelmediğini güvenle söyleyebiliriz. Bu sorular esenlik önderi Rab İsa Mesih'le tanışana kadar onun aklına hiç gelmemişti. Halil'in bu denli değişmesinin imkansız olduğunu mu söyleyeceksin? Evet, insansal bakış açısına göre epey imkansızdır. Ama Tanrı ile her şey mümkündür. Halil gibi şiddet dolu ve nefret dolu bir adam olan Saul adında bir adamı hatırlıyorum. O da Halil gibi bir alimdi. Saul kendi yaşadığı bölgedeki Hristiyanları yok etmek için yola çıkmış ve birçok insanın öldürülmesine ön ayak olmuştu. Ama sonunda insanlarla değil, Tanrı ile savaştığını fark etmişti. Bir gün Saul, olağanüstü bir göksel görme ile karşılaşınca dizlerinin üzerine çökmüştü. Gurur ve öfkesini çaresizlik içinde bir tarafa bırakan Saul, "Ey efendim, sen kimsin?" diye haykırmıştı. Rab buna, "Ben senin zulmettiğim İsa'yım" diye yanıt verdi. Bu adam günümüzde en iyi şekilde İncil'in yarısına yakınını kaleme döken Havari Paulus adıyla bilinir. Neydi Halil'i ve Saul'u bu kadar çok değiştiren? İki adamı da aynı güç değiştirmişti. Bu güç sevginin gücüdür. Bu güce karşı hiçbir yasa yoktur ve bu güçten daha büyük bir güç yoktur. Sevgili dostum, bugün seninle bu güç hakkında konuşmak istiyorum. Tanrı sevgidir. İncil bize böyle öğretiyor. Evet, Tanrı'nın gücü her şeye yeter. Tanrı her şeyi bilir. Tanrı her yerdedir. Aynı zamanda Tanrı özde sevgidir.
Tanrı kimsenin mahvolmasını istemez. Tanrı her yerdeki bütün insanların tövbe edip gerçeğin bilincine erişmesini ister. Bizlerin kendisiyle birlikte sonsuza dek cennette yaşamamızı ister. Tek koşul İsa Mesih'i kurtarıcımız olarak kabul etmemizdir. Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Beni dikkatle dinleyin. Halil, İsa'yı rüyasında görmüştü. Bu çok özel bir deneyimdi. Belki sen de kurtulmak için aynı şeyi yapman gerektiğini düşünüyorsun. Ama durum böyle değildir. Kurtuluş, Tanrı'dan her yerdeki bütün insanlara verilen bir armağandır. Tanrı'nın bizden istediği tek şey iman etmemizdir. İman bile kendimizden kaynaklanmaz. Tanrı'dan gelen bir armağandır. Sevgi Tanrısından başka ne beklemeliyiz? Sen dostum, sonsuz yaşam armağanını almayı ister misin? Tanrı kendisine içtenlikle ve yürekten gelen kimseyi red etmeyecektir. O, İsa'nın çarmıhtaki kurbanlık ölümü sayesinde senin günahlarını bağışlamak istiyor. Peki sen onu kabul etmeye hazır mısın? Ona yüreğini açmak ister misin? Eğer bunu yapmak istiyorsan lütfen şimdi benimle birlikte dua et. Bu duanın sözlerini ardımdan tekrar et. Yüce Tanrım, sesimi duyman için sana yalvarıyorum. Günahkar olduğumu kabul ediyorum ve İsa Mesih'i beni kurtarmak için gönderdiğine inanıyorum. İsa'yı Rab ve kurtarıcım olarak kabul ederim. Günahlarımı bağışla ve beni akla. Senin yolunda yürüyebilmek için bana güç ver. İsa Mesih adıyla dua ederim. Amin.